Tarihin katmanlarında bir ömür. Doktor Sachihiro Omura'nın Anadolu'ya adanmış hayatı. Kimi kaynaklara göre 1948, kimi kaynaklara göre 1949. Japonya'da doğan Sachihiro Omura'nın yaşamı doğum tarihinden çok daha kesin bir başka gerçek üzerinden şekillendi. Onun kalbi Anadolu'ya aitti. 1972 yılında henüz bir üniversite öğrencisiyken ilk kez geldiği Türkiye'ye bir daha kopamayacağı ikinci vatan olacaktı. Omura'nın Türkiye'ye uzanan yolculuğu yalnızca akademik bir meraktan değil, genç yaşında gösterdiği sıra dışı bir tutkudan besleniyordu. Japonya'nın en büyük gazetelerinden biri olan Asahi'de Türkiye'de bir müsteşarın geleceğini okuduğunda henüz 19 yaşındaydı. Merak onu büyükelçiliğe kadar götürdü. Ama kapıdaki görevli kıyafetine bakıp içeri almadı. O pes etmek üzereyken bir mucize gerçekleşti. Bir görevli otelin adını fısıldadı. Orada da kapıdan çevrildi ama telefonunu bir kağıda yazdı. Ertesi gün gelen telefon hayatını değiştirecekti. Arayan Türkiye'nin gelecekteki başbakanı Turgut Özal'dı. Türkiye'ye gelmek istediğini yazmışsın. Havalimanına gel, yarın dönüyorum demişti. Omura o an uçak nedir, pasaport işlemleri nasıldır bilmiyordu. Ama cesareti vardı. Vakitlice havalimanına gittiğinde uçak çoktan kalkmıştı. Üzgün bir şekilde dolaşırken bir görevli sordu. Sen Omura mısın? Turgut Özal onu gerçekten beklemişti. Ve bu bekleyiş Anadolu'nun arkeolojisine yapılacak büyük bir katkının başlangıcıydı. Kazılarla yoğrulan bir ömür. Omura 1973-1976 yılları arasında Elazığ'da arkeolojik çalışmalara katıldı. Fakat asıl kaderini bulduğu yer 1985'te kazılarına başladığı Kırşehir'in Kaman ilçesindeki Kalehöyük oldu. Burada yalnızca toprak katmanları değil, 7 farklı medeniyetin izlerini de gün yüzüne çıkardı. Yaklaşık 5500 yıllık kültür birikimi Omura'nın sabrı ve titiz çalışmasıyla yeniden hayat buldu. Burada dünyanın tarihi var diyordu. Hitit, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı hepsi sadece bu toprağın değil, tüm insanlığın ortak mirası diyordu. Mısır'da da kazı yapmıştı, İtalya'da da. Ama onun gözünde Anadolu benzersizdi.
Oralarda tek bir kültür var ama Anadolu'da kat kat medeniyet var. Hitit'ten önce bile çok şey var diyordu. Kültür köprüsü Japonya ile Türkiye arasında Omura yalnızca bir bilim insanı değil, aynı zamanda da bir kültürel elçiydi. 1998'de kurduğu Japon Anadolu Arkeoloji Enstitüsü Kaman Çağırgan'daki araştırmaların merkezi haline geldi. Yanına eşi ve aynı zamanda Yassıhöyük kazı başkanı olan Doktor Masako Omura Hanım'ı da aldı. Birlikte arkeolojiye örülmüş bir yaşam kurdular. Hatta enstitünün hemen yanında kurulan KamanKalehöyük Arkeolojik Müzesi ve Japon Bahçesi Türkiye-Japon dostluğunun simgesi oldu. Omura'nın yaşamı akademik başarının çok daha ötesindeydi. Türkiye'de Devlet Üstün Hizmet Madalyası, Japonya'da Yükselen Güneş Nişanı gibi onurlandırıldı. 2015'te verdiği bir röportajda yılın 11 ayın Türkiye'de geçirdiğini söylemişti. Kırşehir, Kaman onun evi olmuştu. Son söz toprağın hafızası. 2025 yılında 77. doğum günü onuruna yayınlanan It All Began with Stratigraphy and Chronology adlı kitap onun Anadolu arkeolojisine yaptığı katkıları bilimsel bir çerçevede ortaya koydu. Ama onun en büyük eseri ne bir kitap ne de bir müze yatıyor. Omura'nın en büyük mirası toprağın derinliklerinden çıkardığı sessiz ama çok şey anlatan geçmiş oldu. Doktor Omura toprağın hafızasını okuyan adamdı. Bir Japondu belki ama Anadolu'nun sesi olmuştu. O artık aramızda değil ama her kazı katmanında, her müze ziyaretinde, topraktan çıkan her bir parçada onun emeğini, sevgisini ve izini hissettireceğiz. Doktor Omura bir toprağa gönül verdi. Biz de onu kalbimizin en derin yerinde yaşatmaya devam edeceğiz inşallah.